Öncelikle, son dönemdeki enflasyon rakamlarının yüksek seyretmesi, emeklilerin beklentilerini artırmış durumda. Nitekim, dört aylık enflasyon oranının yüzde on sekiz virgül yetmiş iki olarak açıklanması, bu beklentileri daha da güçlendirdi. Ancak, bu oranın Temmuz ayında emekli maaşlarına ne kadarlık bir artış olarak yansıyacağı, Mayıs ve Haziran ayı enflasyon rakamlarının da hesaba katılmasıyla netleşecek. Mayıs enflasyon verisinin TÜİK tarafından üç Haziran tarihinde duyurulacak olması, emeklilerin zam beklentilerini daha da artırıyor. Ancak, uzmanlar bu süreçte yaşanacak artışların tam olarak zam olarak değil, enflasyonla bağlantılı bir artış olarak gerçekleşeceğini vurguluyor. Zam mı, artış mı? S G K uzmanı Ali Tezel'in vurguladığı gibi, emekli maaşlarına yapılacak olan artışın zam olarak değil, enflasyonla bağlantılı bir artış olduğu belirtiliyor. Bu durum, emeklilerin maaşlarına yapılacak olan artışların, enflasyon oranlarına göre belirleneceği anlamına geliyor.